Bir süredir sevgilinizle görüşemiyorsunuz. Gün içerisinde kısmen yazışıyorsunuz, mesajlaşıyorsunuz ama iki üç hafta geçmiş olmasına rağmen buluşamadınız ve o bunu sorun etmiyor. Çünkü iş yoğunluğu var. Bu nedenle hem görüşemiyorsunuz hem yazışmalar azaldı. Peki biz bu durumda ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz de sevgilimizle buluşmalıyız? Çünkü biz onu özledik. Size bunu anlatacağım. Birincisi, asla ve asla hesap sormayacağız. Neden buluşamıyoruz biz? Neden bana vakit ayırmıyorsun gibi. Hem hesap sormayacağız, hem trip atmayacağız, hem de küsmeyeceğiz ona. Çünkü iş yoğunluğu var. Bunu anlayışla karşılayacağız. İkincisi de şu arkadaşlar, bize ayırdığı vakitten biraz daha azını ona ayıracağız. Nasıl yapacağız bunu? Tabii ki kendimize iş yoğunluğu yaratacağız. Günlük rutin işlerimizle ilgileneceğiz. Onun bize yazdığı mesajdan biraz daha azını ona yazacağız. Buluşmak için, yazışmak için hevesli görünmeyeceğiz. Onun bizi merak etmesini sağlayacağız. Bu yöntem sayesinde göreceksiniz ki sevgiliniz sizinle buluşmak isteyecek veya size mesajları biraz daha arttıracaktır arkadaşlar.